Merhaba, Nöbetçi Öğretmen kanalındasınız. Bugün sizinle kesirler konusunu tekrar edeceğiz. Bunu soru ve problemlerle yapacağız. Haydi başlayalım bakalım. Şekillerin ifade ettiği kesir sayılarını yazınız. Bakalım ilk şeklimize. Önce paydayı yazalım. Şu alta. Payda için e, kaç parçaya ayrılmış onu saymamız gerekiyor. iki, dört, altı, sekiz. Paydamız sekiz. Payımıza bakalım. Kaç alan taranmış? iki. O zaman ifade edilen sekizde iki kesridir. sekizde iki kesri acaba e, düşünün yarıma mı çeyreğe mi e, eşittir? Buna bir bakalım mı? sekizin yarısı dörttür. dördün de yarısı ikidir. O zaman sekizde iki kesri çeyrek kesrine eşittir. Çeyreğe eşittir. Bakalım bu şekildeki paydamız nedir? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu altıgen altı parçaya ayrılmış, paydamız altı. Kaç parçası taranmış? iki, dört. Kesrimiz altıda dört kesri. Ee, bu iki parçaya ayrılmış. O zaman paydam iki, payım ikisi de tarandığı için ikide iki. Bu da bir e, tam ya da ne diyebiliriz? Bütün ne diyebiliriz değil mi? Bütün bir kesre eşittir. Bakalım paydamıza. Ee, burada hali e, bölüm var. Kolayca nasıl sayabilirim? Önce şu kısmı sonra bu kısmı sayıp çarpabilirim. bir, iki, üç, dört. Burada dört tane var. Burada bir, iki, üç, dört. Burada dört tane var. dört kere dört on altı. O zaman burada on altı tane parça var. Ee, kaçı taranmış? iki, dört, altı, sekiz. sekiz tanesi de taranmış. O zaman on altı da sekizdir kesrim. Ve bu da sekiz. on altının yarısı olduğu için bu da yarıma eşittir. Bakalım paydamıza. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Paydamız sekiz. Kaç parçası taranmış? üç. O zaman sekiz de üç kesridir. Ee, burada da paydam iki. iki parçaya ayrılmış ve bir parçası taranmış. Bu da neye eşittir? Ee, bir ikinin yarısı olduğu için bu da yarım kesrine eşittir. Verilen kesirleri sayı doğrusu üzerinde gösteriniz. <clears throat> Birinci kesrimiz dörtte iki. Bu şu demek, sıfır ile bir arasını biz bunu e, bir hatırlayalım çocuklar. E, payı paydasından küçük olan kesirler sıfır ile bir arasında oluyordu sayı doğrusunda. Orada gösteriliyordu. Şimdi biz dörtteki kesrini göstereceğiz. Bunun için de sıfır ile bir arasını paydaya, yani dört parçaya ayırmam gerekiyor. Cetvel yardımıyla ayıralım. Baktığımda sıfır ile bir arası on altı santim. on altı santimi ben dört parçaya ayıracağım. Kaçar kaçar ayırmam uygun olur. Bakayım dörder dörder olabilir mi? dört kere dört on altı. Evet, dörder dörder ayırabilirim. İşaretliyorum dört santim, sekiz, on iki. Evet, ben paydam kadar sıfır ile bir arasını ayırdım. O da dört parça etti. dörder santimden dört parça etti. Peki kaç parçasını tarayacağım? Payım kadar tarayacağım. iki parçasını. bir, iki. Demek ki dörtte iki kesri şu noktadaymış. dörtte iki kesri burada. Güzel. Şimdi on altıda yedi kesrini sayı doğrusunda gösterelim. Burada da ne yapacağım? sıfır ile bir arasını on altı parçaya böleceğim. Bakıyorum bu da on altı santim uzunluğu. O zaman bir santim bir santim ayırmam uygun olur. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve son parça on altı. sıfır ile bir arasını on altı parçaya böldüm ve yedi parçasını tarayacağım. yedi parçasını alacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. İşte tam bu nokta on altıda yedi kesrini gösteriyor. Çocuklar nokta saymıyoruz, aralık sayıyoruz. Ona mutlaka dikkat edelim. Şimdi beşte beş. sıfır ile bir arası on santim. O zaman ben ikişer santim ayırırsam iki kere beş on. beş parçaya ayrılmış olabilir. Olur. bir, ikinci parçam, üçüncü parçam, dördüncü parçam ve beşinci parçam. İkişer ikişer iki, dört, altı, sekiz, on şeklinde ayırdım. Peki kaç parçasını taramamı istiyor? Tamamını taramamı istiyor. Bütün aralıkları bir, iki, üç, dört, beş. Evet, bu da tam bir e, sayı doğrusunda bir sayısına denk geldi. Çünkü beş parçaya bölüp beş parçasını birden almamı istiyor. O da bire denk gelir. Şurayı da yazalım. beşte beş. Yani eşittir bir. beşi beşe bölersek bir olur. Sayı doğrusu üzerinde belirtilen noktaların ifade ettiği kesir sayısını yazınız diyor. Bu sefer de tam tersini söylemiş. Kesri biz bulacağız. Haydi bulalım. sıfır ile bir arasını kaça bölmüş? Önce onu yazıp paydamızı bulalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Paydamız yedi. Peki soru işaretimiz kaçıncı noktada bakalım. bir, iki, üç, dört, beşinci noktada. O zaman bu kesrimiz yedide beş kesridir. İkinciye bakalım. sıfır ile bir arasını e, kontrol etmemiz gerekiyor payda için. Bakalım kaç ayrılmış? bir, iki, üç, dört parçaya ayrılmış. O zaman paydamız dört. E, kaçıncı noktada belirtmiş e, soru işaretini bakalım. bir, iki. O zaman paydam da iki. O zaman bu da dörtte iki kesri ki bakın yarıma eşittir. Gelelim sonuncuya. sıfır ile bir arası kaça ayrılmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ayrılmış. Paydam o halde dokuz. Peki kaçıncı parçası alınmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz parçası alınmış. O zaman payım da sekiz. O zaman kesim dokuzda sekiz. Problemlere gelelim. <clears throat> Ve dikkat ettiniz bugün e, ben kronometreyi açmadım. Çünkü soru ve problemlerde kronometre açınca bizi sınırlıyordu. Buzdolabında bulunan otuz yumurtanın beşte biri kek için kullanıldı. Kullanılan ve kalan yumurta sayısını bulunuz. Probleme uygun şekil çiziniz. Şimdi buzdolabında otuz tane yumurtam var. beşte biri kek için kullanıldı. Hemen kesimi şuraya yazayım mı? beşte bir.
Kullanılan ve kalan yumurta sayısını bulacakmışız ve şekil çizmemizi istiyor. Ee, benim paydam beş olduğu için beş parçalık bir şekil çizmem gerekiyor. Bu da tam beş santim. O zaman birer santim çizeyim. Kesir problemlerinde şekil çok önemlidir. Rahatça görebilmemiz, rahatça problemi anlayabilmemiz için. Şeklim hazır. otuz yumurtanın beşte biri kullanılmış. O zaman ne yapıyorduk bu problemlerde? otuz yumurtayı, sayıyı paydaya bölüyorduk ve her bir parçaya kaç tane düştüğünü buluyorduk. beş ile altıyı çarparsam otuz eder. beş kere altı otuz. üçten üç çıktı sıfır. Her bir parçaya altı yumurta düşer. altı, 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 altı yumurta. Bunun beşte biri, yani bir birim kadarı kullanılmış. Yani altı tane kullanılmış. Peki kalanları nasıl bulabiliriz? Bakıyorum kullanıldıktan sonra dört parçası kalmış. O zaman ne yapacağım? dört ile altıyı çarpacağım. Onu da yapalım. dört kere altı yirmi dört yumurta kalmış. Hemen şunu da yazalım. yirmi dört tane kalmıştır. Şöyle olmaz mıydı? otuzdan ben altı taneyi e, kullandığım yumurtaları çıkarsaydım olur muydu? Elbette öyle de olurdu. Öyle tercih edebilirsiniz. İki aylık yaz tatilimizi planlarken zamanımızı çeyrek parçalara ayırdık. Bir birimlik kadarında deniz kenarına gitmeye karar verdik. Ne kadar süreyi deniz kenarında geçirmiş oluruz? Şimdi bir problemi anlamaya çalışalım. İki aylık yaz tatilimizi diyor. Ee, bir ayın kaç gün olduğunu düşünürsek neydi? Bir ay ortalama otuz gündü. Onu bir yazalım. Çeyrek parçaları ayırdık diyor. Yani çeyrek deyince aklımıza dörde bölmek geliyordu. O zaman çeyrek dilimlere, yani dört parçaya ayırmış, bir birimlik kadarında diyor.
Bir birim dediğimizde de aklımıza payın bir olduğu geliyordu. O zaman bu dörtte bir. Paydamız da dörtte birdir. Ee, bir birimlik kadarında denize gittilerse biz de denizde geçirdikleri zamanı bulabiliriz. Hemen şu düzenlemeyi yaparak e, probleme başlayalım. iki aylık diyor. Bir ay otuz gün olduğuna göre iki ay bakalım kaç gün? iki kere sıfır, sıfır, iki kere üç, altı, altmış gün. iki ay altmış gün. altmış günün dörtte birlik kısmını bulacağız. Yani altmışı dörde bölmemiz yeterli. Altın içinde dört var mıdır? Evet, bir defa vardır. bir kere dört, dört. altıdan dört çıktı, iki. sıfırı aşağı indiriyoruz. yirminin içinde dört, beş defa. dört kere beş, yirmi. sıfırdan sıfır çıktı, ikiden iki çıktı, sıfır. on beş gün. Evet. E, dört parçaya ayırmışlar. Hemen şuradan şeklinde çizelim. altmış günlük zamanı dört parçaya ayırmışlar. Bir parçası on beş gün ediyor. on beş, on beş, on beş, on beş. Ve bir tanesinde de deniz kenarına gidiyorlar. O da on beş gün eder şeklimizde böyleydi. kırk sekiz kilometre yolun üç bölü sekizlik böyle okuyabilirim. üç bölü sekizlik kısmını geldiğimize göre daha gitmemiz gereken kaç kilometre yol vardır? Problemi çözmek için aşağıdaki hangi şekli kullanmamız doğru olur? Şimdi kırk sekiz kilometre yolun sekizde üçlük kısmını bulacağız. Şekilleri bir inceleyelim bakalım. Benim şeklimin paydasına bakıyorum. sekiz parça olması gerekiyor. Ama birincisi üç parçaya bölünmüş. O zaman bu gitti. Bakalım bunlar sekiz parça mı? bir, iki, üç, dört. dört de burada sekiz. Evet olabilir. iki, dört, altı, sekiz. Evet bu da olabilir. Ama şurada her bir parça altı sayısını gösteriyor. Burada üç sayısını gösteriyor. Bunu da problemi çözerken bulabilirim. kırk sekiz kilometre yolun sekiz, üç bölü sekizlik kısmını geldiğimize göre daha gitmemiz gereken kaç kilometre yol vardır? Gittiğim kısmı değil, ben kalan kısmı soruyorum. Ona göre çözelim. kırk sekizi önce paydayı sekiz parçaya ayıracağım. <clears throat> Hemen ayıralım.
sekizde üç çarparsam kırk sekiz eder. altı. altı kere sekiz kırk sekiz. sekizden sekiz çıktı sıfır. dörtten dört çıktı sıfır. Her bir parçam altı imiş. O zaman bu da gitti. üç değildir. Benim kullanacağım şekil bu. Ama bitti mi? Hayır, bitmedi. Şimdi e, her bir parça altı, altı, altı dedik. Bakın burada e, gittiğim kısım, üçlük kısmı da taranmış zaten. O zaman ben gittiğim kısmı e, bulabilirim. Yolun tamamından çıkarabilirim. Ama şöyle de yapabilirim. Gittiğim kısmı boş verip gitmediğim yolu bulabilirim. O da kaç parça bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. sekiz parçanın üç parçasına gitmişim. Gitmediğim beş parçalık kısmı kalmış. O zaman her bir parça altı tane ise, altı kilometrelik yolsa, o zaman ben gitmediğim beş parçayla çarpıp gideceğim yolu, kalan yolumu bulabilirim. beş kere altı otuz kilometrelik yol gitmem gerekiyor. seksen bir parça olan Legolarımı dört arkadaş iki bölü dokuz, dört bölü dokuz, bir bölü dokuz ve kalanları olacak şekilde paylaştık. En fazla parçayı ben aldım. En azı Mahmut aldı. Ezgi ve Emre de dahil hepimizin aldığı Lego sayısını bulup çoktan aza doğru sembol kullanarak sıralayınız. Şimdi seksen bir parça Lego'yu iki bölü dokuz, dört bölü dokuz, bir bölü dokuz ve kalanları da paylaşmış dört kişi. Bakalım sıralama yapacağız. Ee, nasıl yapabiliriz? Ama şu kalanları bilmiyorum ben. Kalanların e, hangi kesri ifade ettiğini bilmiyorum. Onu bulmam gerekiyor. E, dokuzda ikilik kısmı biliyoruz. dokuzda dörtlük kısmı biliyoruz. dokuzda birliği biliyoruz. Ama sonuncuyu bilmiyoruz. Bunu da şöyle yapacağız çocuklar. Bunun tamamı dokuzda dokuzdur. Yani seksen bir parça Lego ifade eden dokuzda dokuzluk kısmıdır. Kesirdir. Ee, o zaman şurada bilinmeyeni bulabiliriz bence. Nasıl buluruz? Bu bildiklerimizi bir toplayalım.
dokuz. Paylarımızı toplayalım. iki, dört daha altı, bir daha yedi. Şimdi dokuz da yedi kısmını biliyoruz. E, tamamı e, olması için ne kadarı eksik? Hemen dokuzda dokuzdan dokuzda yedilik kesri çıkaralım. Ne olur? Paydayı aynen yazalım. dokuzdan yedi çıktı. iki. O zaman dördüncü arkadaş da dokuzda ikilik kesir kısmını almış. Peki nasıl bulacağız bunu? Bunu umarım anlamışsınızdır. Ya da basit bir hesapla şöyle yapabilirsiniz. Payları topluyorum. iki, dört daha altı, bir daha yedi. Tamamına ulaşması için dokuzdan yediyi çıkarırım. İkilik kısmı kalmış. Haydi bakalım çözelim. Şurada küçük bir yerimiz kaldı. Buraya, burada yapmaya çalışalım. Şimdi seksen bir parça Lego'mu ben dokuz parçaya ayıracağım. Hemen ayırayım. seksen biri dokuza bölüyorum. dokuz ile dokuzu çarparsam seksen bir. dokuz kere dokuz seksen bir. Her bir parçamda dokuz tane var. Şimdi dokuzda iki alan arkadaşım ne kadarını almış olur? dokuz parçadan iki parçasını almış. O zaman dokuz ile ikiyi çarpmam gerekiyor. iki kere dokuz on sekiz. Şu üstüne yazayım. Bu arkadaşım on sekizlik kısmını almış. Bu arkadaşım, yani onu da ben almışım sanırım. dokuzda dördü çarpmam gerekiyor. dört kere dokuz otuz altı. Bu arkadaşım dokuz parçaya bölmüşüm bölmüşüm bir parçasını almış. O zaman dokuz tanesini almış. En son bulduğum söylenmeyen dördüncü arkadaşım da bunun gibi dokuzda ikilik kısmı almıştı. O zaman dokuz kere iki on sekiz. Şu kalan da on sekizi almıştır. Öyle değil mi? Ee, umarım anlamışsınızdır. Ama şurada bir şekilde de göstermek isterim. Şöyle üç, altı, dokuz. seksen bir Lego'yu paydama, yani dokuza böldüm. Her bir parçaya dokuz tane düştü. Bundan iki parçasını alan arkadaşım var. Tek parçasını alan arkadaşım var. Ve ben dört parçasını almışım. Ona göre de çarptım.
Ve aldığımız e, Lego sayısını buldum. Şimdi e, en fazla parçayı ben aldım. Burada bakıyorum en fazla ben almışım. Birinci sırada ben varım. Kaç tane almışım? otuz altı tane. O zaman e, şey le, e, pardon sembol kullanarak diyor. O zaman sembolü hemen kullanayım. otuz altı büyüktür işaretini hatırlayacaksınız. Sonra kim almış? on sekiz on sekiz Ezgi ve Emre almış. Evet. Ee, Ezgi, Emre. Onlar ne kadar almıştı? on sekiz ve on sekiz. İkisi eşit almıştı. O zaman araya eşittir işareti koymam gerekiyor. En sonda Mahmut almıştı. Mahmut kaç tane almıştı? Bir parça almıştı. Birim kesir kadar dokuz tane. O da on sekiz büyüktür dokuzdan sıralamamız bu şekilde oldu. otuz altı büyüktür on sekizden, on sekiz eşittir on sekize, on sekiz büyüktür dokuzdan. Sıralamada ben, Ezgi, Emre ya da Emre, Ezgi de olabilir. En sonda Mahmut olacak. Teyzemin yeni açtığı pastanede bugün elli altı poğaçanın sekizde ikisi sabah saatlerinde satılmış. Geriye kalanların yedide üçü de öğleden sonra satılmış. Teyzem kalanları bize getirdi. Şimdi bizim evde kaç poğaça var? Bakalım. E, teyzemin as-, e, pastanesinde şu an elli altı poğaça var. E, sekizde ikisi satılmış. O zaman elli altıyı sekize bölmem gerekiyor. Hemen elli altının sekizde ikisini bulalım. Ee, sekizde kaçı çarparsam elli altı olur. yedi kere sekiz elli altı. Evet. elli altıyı sekiz parçaya böldüm. Her bir parçaya şeklini hemen şuraya çizeyim. iki, dört, altı ve sekiz. elli altıyı sekiz parçaya böldüm. Her bir parçaya yedi tane yedi tane düştü. Ve yedide ikisi, yani şu iki parçası satılmış. yedide ikisini, pardon, sekizde ikisini bulmak için o zaman yediyi iki ile çarpmam gerekiyor. yedi çarpı iki on dört. Sabah satılan on dört poğaça. elli altıdan o zaman on dördü Çıkarmam gerekiyor. Sabah satılanları çıkarıyorum. altıdan dört çıktı iki, beşten bir çıktı dört. Şu an kalan kırk iki poğaça. Geriye kalanların diyor. Yani kırk iki poğaçanın da yedide üçü öğleden sonra satılmış. Hemen kırk ikinin yedide üçünü bulayım. O zaman kırk ikiyi paydama yediye bölmem gerekiyor. yedi ile kaçı çarparsam kırk iki eder. altıya. altı kere yedi kırk iki. Şeklimde şöyle kırk iki poğaçayı yedi parçaya, yedi parçaya bölmek de hayli zor. O zaman ne yaparım? Şöyle uzun yapayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Her bir parçaya kaçar tane düşmüş? Altışar poğaça düşmüş. Peki kaç tanesini satmışım ben? Ee, öğleden sonra satılmış. üç parçası. O zaman altı ile üçü çarparım. üç kere altı on sekiz poğaçada öğleden sonra satılmış. Ee, şimdi kırk iki poğaçanın da on sekiz tanesi gittiyse bizim eve gelenleri bulabiliriz. En son şunu yapıyoruz. Artık kırk iki poğaçadan da on sekizi çıkaralım ve en son kalanları bulalım. ikiden sekiz çıkmaz. on ikiden sekiz çıktı. ondan sekiz çıktı. iki kaldı. iki de şunu ekledim dört. Burada kaldı üç. üçten bir çıktı iki. Bizim eve gelen poğaça sayısı yirmi dört. yirmi dört poğaça gelmiştir bizim eve. Ee, biraz karmaşık gibi görünüyor ama kesinlikle değil. Başta elli altı poğaçam vardı. sekizde ikilik kısmını buldum. Yani sekiz parçaya böldüm. iki parçasını aldım. Bunu da çarptım. elli altı poğaçadan on dört sabah satılmış. Hemen tam e, poğaçalarımdan on dört taneyi çıkarttım ve kalanları buldum. Kalanların da yedide üç öğleden sonra satılmış. O zaman kırk iki paydama yediye böldüm. üç parçası satıldığı için üç parçasını çarptım. Şekilde görüyorsunuz. En son kalan kırk iki poğaçadan da öğleden sonra satılanları çıkarttım. Yani on sekizi ve en son kalan ve bizim eve gelen poğaça sayısını buldum. Evet, bizim bugün kesirler konusunda çözeceğimiz sorular, çözeceğimiz problemler bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim.